Let's get started. We won't be broken hearted. We'll dance the night away. 'Cause we are meant to stay. Let's get started.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 4'ün 5. serisindeyiz arkadaşlar, Gameplay 5. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neydi onun ismi? F'ye geldik arkadaşlar, İnşallah güzel bir bölüm olurdur. Hemen şöyle gidelim. Ben burada videoyu durduracağım arkadaşlar. Oraya geldiğim zaman yine açacağım. Evet arkadaşlar, geldik. Gördüğünüz gibi şuraya gidiyoruz. Park edelim diyeceğim. Lavo şeyleri patlattı. Duralım hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Geçelim bunu ya. Boş verin arkadaşlar. Öldürecek miyiz zaten?
Market or an old way.
We'll take your dream to the limits of prestige in a spacious loft or an outstanding penthouse.
It's a 500 square foot glass coated box in the sky with windows that won't open and a doormat that masturbates in your bed while you're at work. Only $3 million, only 3 blocks from the ghetto.
This is an up-and-coming opportunity for the go-getter.
Lan lan lan.
Take your future by the throat, throttle it, get mortgaged to the hilt, and take no prisoners.
We clearly see opportunity in the city unaffordable to people except poor you.
Bas bas.
Prestige, prestige, prestige. You can be what you want to be your way every
Adam bizden önde gidiyor lan. Bassan oğlum bas. Ne yaptın be abiciğim? Ne yaptın be abi? Adam bu hızlı gitti ya. Ya bir çık lan sen de taksi. Bir zoom yapalım. Oh tam Milan. Şöyle bir drift'i çekelim. Evet. Bayağı bir ileri gidelim arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Haircut, the ironic t-shirt, and the overriding sense of self-importance. Just lots of unbelievable music.
Abi. Tekerlek de patlamıyor anasını satayım. Tekerine sıkıyorum da. Hayır hayır hayır. Hayır, vurma. Vurma abicim. Sakın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar öldürdük adamı. Bizim herhalde internete gitmiştik arkadaşlar ben. Bu bölüm, diğer bölümde arkadaşlar onu çekmedim. İşte kız tavladık. Emel gelmişti arkadaşlar. Herhalde bu ona yavşıyordu. Biz öldürdük. Öyle düşünüyorum. Şimdi nereye gidelim? Şöyle yine of bayağı uzakmış. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Ve ben oraya gidince hemen başlatacağım. Geldik arkadaşlar, hemen şuradan şöyle sağ yapalım ha. Gidelim. Orada zaten hemen. Böyle bir drift atalım, evet güzeldi. Şuradan da şöyle bir... Hayır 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 vurma, evet tamam çok güzel. Şöyle padanaj çekeriz şöyle ondan sonra. Arkadaşlar ufak, ufak bir sorun oldu. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi hemen şöyle çalalım zili. Neyse buraya boş geçelim. Zaman gidiyor boş boş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Turuç diyor herhalde tır. Şöyle yapalım. Şöyle bir drift çekelim, evet çok güzeldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biz ki ben orada videoyu 2 dakika durduracağım arkadaşlar, oraya gelince başlatacağım. Evet arkadaşlar geldiğimiz yere geldik. Şuradaki tırı herhalde patlatacak mıyız? Ne yapacaksak yapalım. Ha, tırı kaçıracağız. Tır mı kaçıracağız acaba? Tırı kaçırırsak zor iş.
Tır kaçıyoruz. Tır kaçırıyoruz arkadaşlar.
Mr. Faustin, I have the truck.
Drive it to the garage on the corner of Montana and
Sure. When do I deliver?
When it's inside,
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurmak zorundayım. Arkadaşlar ufak bir sorun oldu. Hemen şey yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gideceğiz. Garaja bırakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Şuradan böyle bir sol yapalım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bunda sinyal vermeyi bilmiyorum ben. Şu adamlardan sinyal veriyorlar. Ben de veremiyorum. Nedense artık. Bilmiyorum. Hangi tuşla yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunun gelmesini istiyorsanız böyle GTA 4 söyleyin bana, getiririm. Video çekelim hep. Wolfteam de belki gelebilir arkadaşlar. Çar buldum. Bilmiyorum arkadaşlar. Çekebilirim. Fazla hızlı gitmeyelim. Hayır. Gitme hızlı gitme. Polise çarpacaksın. Gitme diyorum. Oh, çarpmadık. Ya polis ne yapıyorsun sen? Üf. Yürü gidin lan. Vur. Vur vur vur. Ana kırmızı ışık yanıyor. Hayır, bomba var bunun içinde. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurmam lazım. Çabuk acilen de. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir hile yaptım.
Explosives around the city for Mikhail.
Hile yaptım derken çok acil lazımdı, yoksa patlayabilirdi.
You and then drive this thing. I'll definitely
Yani patlayabilirdi. Hayır hayır patlamıyor. Hayır hayır. Tamam. Şurada arkadakini görüyorsunuz arkadaşlar.
Lan bu ağaçlar da var ya. Gördüğünüz gibi. Hemen şuradaki garaja bırakacağım. Aa, burayı patlatacağım. Hadi. Aa, biliyorum burayı. Evet, burayı patlatacağız arkadaşlar. Nasıl yani anlamadım. Arkadaşlar patlayacak. Hadi patlayacak arkadaşlar. Patla. Patlayacak. Aa tamam. E'ye bastık. Aa, patlayacak. Küt. Uf. Aha, kaçmam lazım buradan. Kaç. Polisler gelecek. Kaç oğlum kaç. İşin bitti senin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görevi kazandık. Bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Diğer bölümlerde görüşeceğiz arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.